Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık poğaça tarifi yapacağız. Yoğurma kabımıza 2 adet yumurtanın beyazını ekliyoruz. Sarısını üzerine sürmek için kenara alıyoruz. Arkasından 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. 1 paket kuru maya ve 2 yemek kaşığı dolusu şekerimizi ilave ediyoruz. Bu şekilde birazcık karıştırıyoruz. Arkasından 6 su bardağı unumuzu kontrollü şekilde yoğuruyoruz. Ben elemeden koydum. Dilerseniz siz eleyebilirsiniz. Unumuzu koyduktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hamurumuz ele yapışmayan kıvamda olacak. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra kapağını kapatıp 2 saat boyunca mayalanmaya bırakıyoruz. Elimizle küçük beze alıp yuvarlak şeklini veriyoruz. Ben hem sade hem de peynirli yaptım. Siz içine dilediğiniz gibi malzeme koyabilirsiniz. Yumurta sarımızı üzerine sürüp süslemek için susamlarımızı döküyoruz.
Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımıza pişirmek için bırakıyoruz. 20 dakikada pişti. Siz yine de ara ara kontrol ediniz. Fırından çıktıktan sonra üzerini bir bezle kapatıyoruz. Tarifimi herkese tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma ve mutfağıma abone olmayı unutmayınız.